Bir. Maç Mustafa Demir.
2024 yılı Karaman 3 Bant Bilardo İl Şampiyonası 2. etap müsabakaları bugün yapılan maçlarla sona ermiştir. Kupa törenine hepiniz hoş geldiniz. Müsabakalarda mücadele eden tüm sporculara ve görev alan tüm hakem arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi dereceye giren sporcularımızı takdim ediyorum. Üçüncülüğü paylaşan İbrahim Savran ve Ahmet Koloğlu. İkinci olan Sertan Demir ve şampiyon Mustafa Demir. Kupalarını vermek üzere üçüncülere Dilara Göl,
Buna göre ayarlasaydık.
Adnan Sezer, İkinciye ödülü kupasını vermek üzere Atilla Gür, evet, şampiyonumuza kupasını vermek üzere il temsilcimiz Osman Yılmaz'ı.